Evet, uyuyor olabilir, bayılmış olabilir.
O tarafa doğru. Başına. Tamam. Şimdi kaldırarak gel. Tamam.
Her şey böyle bir anda oldu. Hani ne olduğunu ilk başta çok anlayamadım. Hani bir şoka girdim gibi bir şey oldu. Sonra her yerde böyle bir çığlık sesi, işte insanlar, bir sürü insan bağırıyor, çığlıklar vesaire. Benim üstlerimde bir ağırlık vardı. Ben o an ölürüm diye bekledim aslında. Oradan çıkmayı da çok beklememiştim. Baktım hala yaşıyorum. Ben de bir çığlıkla şey yapmaya çalıştım. Hani sesimizi duyan var mı falan bir bağırdık ilk başta. Baktım hiç kimsenin sesi yok. Bir süre sonra telefonlar kesildi. Bir süre kimseye ulaşamadık falan. Koskoca bir kolon vardı üstümde. Üstümdeki kolonu kırdılar falan. Ben 28 saat sonra çıkartıldım oradan. Babam 4 gün sonra çıkarıldı. Babamın cenazesine ulaştılar. Babam 2 gün yaşamış ama. Enkaz altındayken işte abim aramış, akrabalarımız aramış. Burada pek belgesel yok. Haber aç. Ameliyat geçirdim üst üste, yani oyma ameliyatı. Çünkü çok fazla ezik vardı. Birçok kez oydular, flap ameliyatı geçirdim falan. İşte şimdi %50 engelliyim sağ bacağımdan. Tekrar ameliyat olmam gerekiyor. Şu an biz burada TOKİ evlerinde kalıyoruz. Babam vefat ettiği için işte annemle ben, kız kardeşim üçümüz burada kalıyoruz. Bilirkişi mütalasında kolonların kesildiği yazıyor. Öne doğru yıkılmıştı çünkü bina. Hala dava devam ediyor. Biz çok ses getiremedik. Açıkçası çoğu kişi ölmüştü zaten apartmanda. Yakınlar da çok ilgilenmediği için çok ses getiremedik yani. Şu anda Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne gidiyor bu işte bulgular.
Hala bekliyoruz yani. O kolonlar kesilmeseydi o apartman yıkılmazdı. Anadolu A yıkılmadı çünkü. Anadolu B yıkıldı. Hani çok adalet istiyoruz aslında. En azından bir ceza alsınlar istiyoruz yani. Giden geri gelmeyecek ama hani en azından içimize bir su serpilirdi.
İstersin kızartmasını ne tür yapalım?
Mantı yoğurdayalım biz.
Olur, sen bilirsin.
Tamam.